Gelelim 23 Nisan'a.
Şimdi 23 Nisan'da tabii Mars'ın yengeçi.
Neşe dolamayacağız anladığım kadarıyla bu sefer yengeç yüzünden.
<laughs> Evet, evet bence de 23 Nisan da yani biraz böyle ilginç bir tarih. Şimdi Mars öncü burçlara girdiğinde işte Koç, Yengeç, Terazi, Oğlak, onların özellikle 0 derecesi çok dünyasal anlamda manifestasyondur. Yani 0 derece Koç ki bu işte yine şeyde de vardır. Orta noktalarda da çok kullanılır.
Uranyen'deki koç noktası diye tabir edilir zaten, evet.
Evet, evet, bahar noktası yani 0 derece öncüler orada bir olay olduğu zaman, oraya bir gezegen geldiği zaman o gezegen çok böyle herkes duyar diyelim. Herkes hani davulla böyle bütün mahalle bu
Eyvah.
Herkes
enerjiyi.
Haydi ben geldim diye.
etkilenir.
Dolayısıyla şimdi Mars'ın yengeçe geçmesi dünyasal anlamda yine böyle kıpırdanmaları, savaş temalarını, Türkiye'nin, ülkemizin yükselen burcu yengeç, hani bizi de bu anlamda bayağı hareketlendirecek gibi gözüküyor.
Oo.
Mars yengeç, biz astrolojide Mars yengeçi düşük olarak görüyoruz. Çünkü Mars Oğlak Burcu'nda yücelimde. Çünkü Mars savaş olduğu için yüksek bir enerji, onu disipline etmek lazım. Oğlak onu disipline ediyor. Ama yengeçte Mars biraz böyle çok duygusal, hani bazen işte cinayetler oluyor, aile içinde şiddetler, işte hep Mars yengeç bu esasında. Hani öyle bir yıkıcı olabiliyor ki o öfke.
İki günde bir de ay burç değiştirdiği zaman otomatikman ayın duygusal devrimleri, işte yeni aylar, dolunaylar, ayın balzamik evreleri de o Mars yengeç üzerindeki duygu etkisini çalıştırıyor.
Ay ne kadar kalacak orada o?
Evet. Şimdi o 45 gün kadar kalacak, yani bir iki ay kadar kalacak,
45 gün kalacak, evet.
<laughs> Keselim keselim.
1,5 ay kadar kalacak.
<laughs>
Biraz dediğim gibi duygusal enerjimizi, özellikle eve ait konular, ailevi konular, yuva, ülke, güvenlik, yani biraz bizim içeride belki kendi, yani herkesin haritasına göre bu çok farklı ortaya çıkacaktır.
45.
Yani yükseleni mesela yengeç olan birisi belki burada bir atak yapacaktır esasında. Çünkü
Tabii.
İyi bir şey anlamında.
onun yükseleni, yani ona daha iyi gelebilir. Ama mesela yükseleni diyelim ki oğlak olan birisi için belki evlilikte ve ortaklıklarda bir takım çatışmalar daha fazla, belki su üstüne çıkmamış olan şeyler çıkabilir. Yani hareketli bir dönem olacağı anlaşılıyor. O bakımdan bu tabii biraz daha şey bir dönem. Duygusal enerjilerin çok öne çıktığı bir dönem.
Ay kısa bir zaman da değil yani, 45 gün diyorsunuz.
Ama bu 2 yılda geliyor zaten. Yani bu hani alıştığımız bir şey esasında.
Hı.
Ve hani bunu daha önce de belki söylemiştim. Belki yani herkesin mesela Mars'ı belki yönetici olmayabilir. Şimdi astrolojide belirli dönemleri yöneten mesela yıl yöneticisi, aylık yöneticiler var.
Hı hı.
Mesela sizin Mars mesela profeksiyonu, yani Koç profeksiyonu yaşıyorsanız Mars yönetici gezegeniniz oluyor. Hadi bu zaman daha önemli oluyor sizin için.
Hı.
Yani bunlar şahsi olarak tek tek daha detayda
Tabii bazı insanlar.
Peki bunda en çok yengeç mi etkilenir?
bakıldığında.
Hayır, bütün öncü burçlar.
Bütün öncüler tabii onları bir şey yapıyor. Koç, yengeç, terazi, oğlak bir kere çok alert, çok alarma geçmiş durumda.
Ama biz zaten bunları hani burç burç giderken zaten onlara değineceğiz aynı
Evet, bahsedeceğiz.
Evet, onu sakın kaçırmayın sevgili izleyiciler.
zamanda. Evet.
Birazdan ona başlayacağız.
Ve bu dönemde biraz bu 14, ben birkaç tarihe dikkat çekmek istiyorum. 14-17 Nisan, hani hemen bu, çünkü Mars'la Uranüs'ün orada bir açısı var 45 derecelik. Çok dinamik bir dönem, çok enerjik bir dönem. Çok da hani bu fırsatların da öne çıktığı bir dönem, fakat bir yandan da gökyüzünde böyle çatışan enerjiler, bir takım manipülasyon çıkaran temalar var.
Hı hı.
Yine mesela 17 Nisan çok hareketli. Merkür mesela Mars'la Jüpiter'le direkt kombinasyon içinde. Ama Plüto'yla da kare içinde. Yani özellikle fikirsel düzeyde bir takım iletişim alanında, konuşmalar anlamında orada bizi biraz böyle biraz daha dengeli olmaya yöneltmesi gereken ya da yönelmemiz gereken koşulların olduğunu söylemeliyim.